Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah 1-8 Mart programında daha buluşmak dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Ayaklarınıza sağlık. Emek verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Rabbim nice böyle güzel günleri birlikte kutlamayı nasip etsin. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde. Tabii kadın demek hayat demek, kadın demek medeniyet demek, kadın demek insanlık demek, aile demek, eş demek, çocuk demek, hülasa kadın demek bir memleket demek. Sizler bizler için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Hayatımızın, yaşantımızın her safhasında sizler varsınız. Gerek anne olarak, gerek eş olarak, gerek evlat olarak kadınlarımız baş tacımız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Değerli Kaymakamımız, İlçe Emniyet Müdürümüz, Sosyal Yardımlaşma Fonumuzun kıymetli müdürü, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, siyasi partilerimizin kadın kolları başkanları, hepsi sizler için bugün buradalar. Onlara da hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Tabii kısaca 3 yıllık bir süreci de değerlendirmeme müsaade ederseniz hem sizlerle kısa bir not paylaşacağım bugünün anısına. Tabii 31 Mart 2019 tarihinde gerçekleşen bir yerel yönetimler seçimi vardı. Biz de yola çıkarken sizlerin bir evladı, bir kardeşi, bir arkadaşı olarak bu yola baş koyduk. Samimiyeti, içtenliği, muhabbeti ele alarak bu yola çıktık. Şükürler olsun ki 3 senemizi tamamladık. Bu 3 sene içerisinde ne makamın kibrine kapıldık, ne bu makamın nefsine yenik düştük. Yine o samimiyetle, yine evladınız olacak şekliyle, yine kardeşiniz olacak şekliyle size hizmet vermeye çalıştık. Rabbim inşallah bu şekilde görev süremizi tamamlamayı bizlere nasip eder. Bizler Tosya'mızın daha yaşanılabilir, Daha güvenilebilir, sosyal donatılarının arttığı, kültürel faaliyetlerinin çoğaldığı bir ilçe olabilmesi için çaba sarf ediyoruz. Bugüne kadar gerek kadınlarımıza, gerek çocuklarımıza, gerek gençlerimize, gerekse ailelerimize yönelik birçok projeyi hayata geçirdik. Bunlardan bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçi arka tarafta da birçoğu dönüyor, izliyorsunuz. Bizler sosyal yaşam alanlarından birçok mahallemize yeni parklar kazandırdık. Altyapısından üst yapısına birçok hizmeti sizlerle buluşturduk. Hali hazırda şehrimizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi olan şehirler arası otobüs terminalimizin inşasını gerçekleştiriyoruz. Ve burada en önemli hizmetlerimizden ve eserlerimizden diyebileceğimiz çocuklarımızın kullanacağı, kadınlarımızın kullanacağı, ailelerimizin kullanacağı yarı olimpik bir yüzme havuzu şehrimize kazandırdık. Allah nasip ederse 2-2,5 ay içerisinde açılışını gerçekleştireceğiz. Ve şehrimizin yine ortasından geçen yaklaşık 65 yıllık bir tarihi olan Kurudere'mizin içerisinde ıslah çalışmaları gerçekleştirdik. Ve yan taraftaki ışıklandırmalarıyla beraber şehir estetiğine yeni bir görünüm kazandırdık. Cumhuriyet Meydanı'nda bir ucube vardı. Ne kadınlarımız oraya girebiliyordu, ne insanlarımız orada oturabiliyorlardı. Daha şeffaf hale getirerek sizlerin kullanımını açtık. Tabii gençlerimiz ve çocuklarımız için birçok ilkede imza attık. Aşağıda Ömer Halis Demir Kültür Merkezimizde çocuklarımız için 7 ve 8. sınıf çocuklarımız için eğitim veriyoruz. Yine çocuklarımızın eğitimine katkı sağlayabilmek için onlara kaynak dağıtıyoruz. Yine buradan yaklaşık 45-50 kilometre ötede olmasına rağmen birçok çocuğumuzun, birçok gencimizin gidip göremediği Ilgaz Dağı'nda yaklaşık 250 tane gencimize, çocuğumuza kayak eğitimi aldırdık ve bu eğitimden sonra birçoğu kaymayı öğrendiler. Allah nasip ederse inşallah bu süreçte 2022 yılı içerisinde Tosya'nın en büyük ihtiyaçlarından biri olan mezbahane ve hayvan pazarının yapım ihalesine çıktık, onu tamamlayacağız. Ve özellikle kadınlarımıza bir müjde vermek istiyorum. Yıllardır memleketimizin problemi çaydanlığımızın içindeki kireç, çamaşır makinemizin içindeki kireç, bulaşık makinemizin içindeki kireç. Allah nasip ederse çalışmalarını tamamladık. Bu sene 8. veya 9. aydan sonra kireç probleminden kurtulacağız. Tosya'daki içme suyumuzu rahatlıkla içebileceğiz. Kadınlarımıza da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ve gençliğimize bir değer daha kattık bu süreç içerisinde. Avrupa Birliği projesi hazırladık. Bu Avrupa Birliği projesiyle beraber şu anda İtalya'da ve Portekiz'de Tosyalı gençlerimiz eğitim alıyorlar. Bundan sonraki süreçte 2027 yılına kadar akredite olmuş bir belediyemiz var. Yaklaşık 200-250 tane gencimizi Avrupa ile buluşturacağız ve burada 45 gün eğitim alacaklar. İnanıyorum ki Tosya bir 10 sene, 15 sene sonra çok farklı bakışların elinde yönetileceği kanaati bizlerde oluştu. Gençlerimiz inşallah bu şehre gittikleri yerlerden muhakkak bir şeyler kazandıracaklar. Tosya'da ilkleri yaşatmaya devam ediyoruz derken aşağıda bir fuar alanı oluşturduk. Bu fuar alanı içerisinde üretilen, Tosya'mızda yetişen birçok ürünü tanıtma, anlatma, reklamını yapma fırsatımız oldu. İnşallah bundan sonra o da devam edecek. Sözlerimi fazla uzatmadan seçim sandığı halinde bir sözümüz daha vermiştik kadınlarımıza. Kadınlarımızı Çanakkale'ye götürecektik. Allah nasip ederse Ramazan'dan sonra Çanakkale turlarımız da başlıyor. Ecdadımıza sahip çıkacağız. Oradaki tarihimizi öğreneceğiz. Allah nasip ederse ilk turu da hep birlikte gerçekleştireceğiz. Daha aklımıza gelmeyen birçok şey var. Daha fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Tabii bir teşekkürü de Kadınlar Günü olması hasebiyle eşime etmek istiyorum. Benim 3 yıllık belediye başkanlığı sürecimde daima yanımda olan, birçok sıkıntı ve zorluğa göğüs geren kıymetli eşim Seval Hanım'a da şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepimize hayırlı bir eş, hayırlı birer evlat nasip etsin. Çünkü eş olmadan, aile olmadan hiçbir şey olmuyor. Biz aile birliğimizi, bütünlüğümüzü sağladık, memlekete fayda sağlamaya da devam edeceğiz. Kendisini de buraya davet edeyim. Birçok ailemizi, kadınımızı ziyaret ettik, çiçek verdik. Kendisine bir çiçek veremedim bugün. O çiçeği de burada takdim etmek istiyorum. Buyurun. Ve son olarak sizlere gerçekten tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizlere güveniyorsunuz, bizlere sahip çıkıyorsunuz. Bizler de sizlerin güvenini yere düşürecek, eksik edecek hiçbir çalışmanın içerisinde bulunmayacağız. Bize güvenmeye devam edin. Biz çalışacağız, Tosya kazanacak. Biz çalışacağız, Tosya'nın kadınları kazanacak. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ailelerinize selam iletiyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet, tekrardan bu güzel kuvvetli alkışlarımız bu güzel çiftimiz için gelsin. Gerçekten sabah akşam demeden Tosya'mız için çalışıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarından ötürü Sayın Belediye Başkanımız Volkan Kavaklıgil'e. Evet değerli misafirlerimiz, bu arada konuşmalar yapmak üzere Sayın Kaymakamımız Ahmet Ferhat Özen'i sahneye davet ediyoruz. Alkışlar için gelsin.
Evet, değerli Tosyalı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii Dünya Kadınlar Günü ülkemizde 1921 yılından beri kutlanıyor. Her geçen zamanda da daha büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Tabii kadın hayatın yarısından fazla. Hayatı paylaşıyoruz ama ondan yarısından daha fazla bir yer kaplıyor hayatımızda. O yüzden kadınlarımızı kız çocukluklarından itibaren devlet olarak eğitimlerine, eğitimde, ekonomide, sosyal ve siyasal hayatta daha fazla yer almalarını sağlamak için devlet son derece güzel hizmetler yapıyor. Bu güzel organizasyonu düzenlediği için belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tosyalı kadınlarla alakalı olarak belediyemiz ve diğer kamu kurumlarımız sosyal projelere daha çok önem vermeli. Bununla ilgili çalışmalarımızı önümüzdeki zamanlarda daha da arttırmalıyız. Ben bu vesileyle tüm kadın hanım kardeşlerime aileleriyle birlikte, çoluk çocuklarıyla birlikte daha nice yıllara 8 Mart'ta kutlamalarını inşallah diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet sevgili izleyenler, program devam ediyor.
Evet değerli Kaymakam Bey'imize çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi kadınlarımız eğlenecekler.
Ağzına sağlık diyoruz. Evet, şimdi de hepimizin tanıdığı Tosya'mızın yüz akı, Tosya'mızın yetiştirdiği sevilen sanatçımız Feyyaz Emin'e kuvvetli bir alkış bekliyoruz. Alkışlar Feyyaz için gelsin.
Efendim ben şu elleri bir görebilir miyim? Bir elleri şöyle bir ritim olarak. Sanki bir nuru bir pınar, kahverengi gözleri, ruhuma neşe sunar. Kahverengi gözleri, gözlerin yar gözleri, gözlerin yar gözleri, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin. Hadi biraz beraber okuyalım. Gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Haydi bakalım. Mehtaplar kadar senin, ufuklar kadar derin, senin en güzel yerin. Gözlerin yar, gözlerin, gözlerin anam, gözlerin, gözlerin. Beraber okuyalım hadi bakalım, hep beraber. Senin en güzel yerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin anam, gözlerin.
Şimdi ben sizi alkışlamak istiyorum aslında. Şimdi programa çıkmadan önce şöyle bazı durumlar oldu. Hani tanıyanlar olabilir, tanımayanlar olabilir ama ismim Feyyaz Emir. Şimdi İbrahim abimle arkada konuştuk biraz. Böyle Mustafa Keser gibi biraz böyle bir değişik modda gidiyoruz ama dedim ki konuşmayı hazırladım ama demin arkadaydım. Sayın Belediye Başkanımız çok güzel konuştu. Bana konuşacak hiçbir şey kalmayınca o zaman ben de şöyle diyeyim. Başta şehit aileleri olmak üzere ve kendi annem olmak üzere tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Efendim bu güzel günde sizleri bizlerle buluşturan Sayın Tosya Belediye Başkanımız Sayın Volkan Kavaklıgil Bey'lere, efendim Kültür Merkezi Müdürümüz İbrahim Tabakoğlu Bey'lere. Tabii ki daha arkada o kadar gizli kahraman var ki. Şimdi biraz da kibar da konuşmak istemiyorum. Normal şivemi de bozmak istemiyorum. Çünkü biz buyuz. Şöyle tekrardan demin ben bir canlı yayında görmüştüm. Burada biraz bir oynayan gençler, kendini genç hissedenler, dışı yaşlı olsa da içi genç olanlar birazcık da beni bu yüzden seviyorlar. Ben tekrardan şöyle alayım, hiç ara vermeyelim. Çünkü programımız kısıtlı. Daha çekilişlerimiz var, birbirinden güzel organizasyonlarımız var. Ben bir bağlamamı alayım. Şöyle önce ben tabii ki gençlerle buraya davet etmek istiyorum.
Evet şöyle tüm Tosyalı hemşehrilerimizi, ablalarımızı, kardeşlerimizi piste davet ediyoruz. Gönülden sevdiğimiz kardeşimiz Feyyaz Emir'in parçalarına hep beraber eşlik ediyoruz. Hepinizi sahneye bekliyoruz, buyursunlar. Alkışlar Feyyaz Emir için geliyor. Alkışlar sen de Feyyaz. Haydi.
Hani her zaman diyor ki oynamayanın kaynasına biraz dert olmaz. Ağalara, paşalara, koşelere, işelere, taksiciye, dolmuşçuya, kamyoncu otobüsüye, alıcıya, kazıcıya, yazıcıya, mazıcıya şöyle biraz da ey vay vay! Vay vay!
Hep birazdan, hep bir yürekten şöyle çığlıklarla, ıslıklarla. Sevdan olmasaydı, gönüle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı, gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı, feyyazı ol ağır. Dünya neye yarardı, sevenin ol. Haydi beraber siz de. Kar tanesi, seviyorum bir tane. Bu kadar çok mu? Kar tanesi tanesi, seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde sevdiğim bir oho.
Evet sevgili izleyenler,
Aman Allah'ım bu ne güzellik. Haydi devam.
gönüllerince eğleniyorlar. Tosya Belediye Başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyoruz.
O yar zülfünü darar, gönül yarini arar.
Ve tekrar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
O yar zülfünü darar, gönül yarini arar.
Allah'a emanet olunuz diyorum.
Beraber.
Hoşça kalın.
Dünyada senden.